Ama bu direksiyon direkten şöyle atıyor.
Bilerek atıyor zaten ha. Hadi. Manuelde değilsin, otomatik değilsin şu an. Oho, Çınar Efendi. Çınar Efendi, bu nedir ya?
Ne yapıyorsun lan? Sizi çekersen.
<laughs> Gaza bassana, ne ile gidecek bu araba?
Gaza basıyorum ben.
Gaza basmıyor.
Ben vites yapsam ne olacak?
Vites oğlum. Sen şu an otomatik değilsin. Aa, bundan at vitesi. Bundan atmak çok zor. Çıkartalım vitesi. Ah, tamam hadi. At. Atmana gerek yok. Bas. Şimdi at. Bu ses çıktığı zaman vitesi atsana. Oğlum dörde atma lan. Profesyonel sürücümüz Çınar.
Sus lan. Duyuyorum seni. Vitesini takma. Kapat.
<laughs> Vitese tak, vitese tak. <laughs> Vitesi arttır. Profesyonel sürücümüz Çınar Genç. Ne yapıyor?
Hocam bu Mevlana gibi döndü, tövbe yarabbim. Bu ne lan?
Çarpma.
Ön gitti lan. <laughs>
Seni videoya kaydediyorum, farkında mısın? Şu anda videodasın.
Kalk lan. Ne yapıyorsun?
<laughs>